Arkadaşlar merhabalar. Bitcoin fiyatı 70 bin dolara kadar yükseliş göstermişti. Ancak ABD hükümetinin yaklaşık 2 milyar dolar değerinde Bitcoin transfer etmesinin ardından 66 bin dolara kadar geriledi. Amerika Birleşik Devletleri hala elinde 12 milyar dolar değerinde Bitcoin bulundurmakta. Bitcoin ve altcoin'ler Amerika Birleşik Devletleri ve diğer ülkelerin ekonomik hareketlerine karşı duyarlılığını sürdürmeye devam etmekte. Tabii bu duyarlılık ani değişimlerden kaynaklı yerine endişeye bırakmakta. Volatilitenin artmış olduğu bu ortamda sizler için bugün Pepe'yi incelemeye aldım. ENGINEERINGROBO AI ile öngörümüzü açıklayalım istiyorum. Değerli yatırımcı arkadaşları da ekrana davet ediyorum. Buyurun arkadaşlar. Öncelikle yine aylık grafiğimizi çizelim. Destek ve dirençlerimizi belirleyelim. Hızlı bir şekilde. Sizler için umarım faydalı olacaktır. Hızlı bir şekilde çizimimizi gerçekleştirelim. Aylıkta şu an çizmiş olacağımız durum bu kadar bizim için kafi. Direkt haftalığa dönelim. ATH yapmış olduğu seviyeye burada yine noktalı çizgilerle bırakalım arkadaşlar. Yine bakalım nerelerde destek ve direncimiz var. Onları yukarıdan aşağı şu şekilde belirlemeye çalışalım. Hemen bakalım. Ardından destek ve direnç alanlarımızı belirleyelim. Daha önceki videomuzda da söylemiş olduğumuz gibi bizi yanıltma payı daha düşük olsun. Şuraya da bir tane bırakıyorum arkadaşlar. Onu da yine kesik çizgi ve alanlarını belirterek yapalım. Grafiğimizi sonlandırdıktan sonra ENGINEERINGROBO AI ile de yorumlamamızı gerçekleştirmiş olalım. Şimdi yine kalına dönüyorum, bilginiz olsun. Şöyle bir çizgi çekelim. Önce bir düzenli alalım. Evet, şu şekilde destek alanımızı kalınlaştıralım. Evet. Yine aynı şekilde hız kesmeden devam edelim arkadaşlar.
Bize fırsat vermiş mi vermemiş mi? Onun için birazdan kontrolünü sağlamış olacağız. Şu an için haftalıkta da çizimlerimizi bitirdikten sonra düşen trendline çizgimizi çekelim ve sonra günlüğe geçerek yorumlamamıza devam edelim arkadaşlar. Hemen şu şekilde yaklaştırıyorum ekranı. Düşen trend çizgimizi de tepelerimizi birleştirerek şu şekilde bırakmış oluyorum ve ardından günlüğe geçmiş olalım. Düzeltmemiz gereken çok küçük, şunu şuraya aldığımızda tüm tepeler birleşmiş durumda ve şimdi çizimimiz bitmiş durumda. Sizler için bunu daha önceki dönemlerden, zaman diliminden alarak yorumlamaya başlayalım. ENGINEERINGROBO bize daha önceki dönemlerde nasıl karlar vermiş, nasıl düşüşlerden bizleri korumuş, bunları size göstermek istiyorum. Ve güncel zaman diliminde de şu anda bizim için nasıl fırsatlar sunuyor ya da var mı böyle bir fırsat, onları konuşalım isterseniz gelin. Şöyle yapalım öncelikle. ENGINEERINGROBO AI'da önce AI Sell, AI Buy sinyallerimizi veren butonumuza basalım. Change Candle Color'ımızı açalım. Bull sinyalimizi açalım. Hodl Line açalım. Arkasından nerelerde kar alıp yani kar almamız gerekiyor, kar realizasyonu yapmamız gerekiyor. Buna bakalım arkadaşlar. Şimdilik bu bizim için yeterli. En sonunda da dashboard'u incelemiş oluruz. Üzerine detaylı onu da konuşmuş olalım. Şimdi şu şekilde baktığımızda <clears throat> tarihsel vererek yine gitmek istiyorum. 14 Şubat 2024 tarihinde bize AI buy sinyali verdiğinde satış gerçekleştirdiğimiz takdirde görmüş olduğunuz üzere %254.40, yani yaklaşık bakalım tarihsel olarak konuşuyoruz. 14 Nisan, yani üzerinden tam olarak 2 ayda bize %257 gibi bir kazanç elde ettirmiş. Tabi daha önce AI Take Profit olan, yani gelmiş olan sinyal bölümünde de biz burada kar alıp belli bir kısmı çıkmış olabilirdik. Örnek veriyorum %500 kadar bir kazancı mevcut. Yani burada örnek veriyorum kar almış olabilir. Yani örnek veriyorum yarısını satmış olabilirdik. AI sell sinyali geldiğinde de komple sistemden çıkmış olurduk arkadaşlar. Ardından tabii çok süre geçmeden kendisini gayet hızlı bir şekilde toparlamış olan Pepe, örnek veriyorum yardımcı olan sinyallerden bull sinyalini açtım az önce. Bakıyoruz o da tarihsel olarak 25 Nisan 2024'te bize bull sinyaliyle karşılık veriyor ve ardından çok da uzun geçmeden 3 Mayıs 2024'te de yine AI buy sinyaliyle karşı karşıya kalıyoruz.
AI BUY sinyali geldikten sonra yine satışa kadar olan dönemde %40.76 gibi bir kar elde etmişiz. Yükselişi satış sinyali gelmeden önce %111.17'ye kadar bir artış gerçekleştirmiş. Yine aynı şekilde AI Take Profit, yani kar almamızı söylemiş olduğu sinyalde %75.97 iken örnek veriyorum burada da %50'sinin satışını gerçekleştirebiliriz. AI SELL sinyaliyle de sistemin dışına çıkmış oluruz. Ve çıkmış olduğumuzda bizi nelerden korumuş olacak aslında? Eğer AI SELL sinyaliyle satış yapmamış olsaydık bizi görmüş olduğunuz üzere %32 gibi bir düşüş beklemiş oluyordu. Aynı şekilde aradan yine bu 132 düşüşten sonra biz bundan etkilenmediğimiz durumda yine tarihsel olarak bakalım. Şöyle geliyorum. 16 Temmuz 2024 tarihinde yine bize AI BUY sinyaliyle karşı karşıya gelmişiz. Ve yardımcı elemanlarından BULL sinyali gelmiş. O da 19 Temmuz 2024'te vermiş. Yan olarak destekleyici olarak gelmiş. Ayrıyeten üçgen kırılımımız gerçekleşmiş. Gayet olumlu bir piyasadayız. Hemen bakacak olursak şu an bizi ne bekliyor diyebiliriz. Yani al sinyalinin olduğu yerden, hatta şu anda maliyetin biraz daha altında düşüş göstermiş kısmi olarak ama çok büyük bir pay değil. Biz AI BUY sinyalini inceleyecek olursak örnek veriyorum bizi ilk pozda %22.55, ikinci partide %41 gibi seviyede bir kar marjı beklentisi duymaktayız. Üzerine kırılım gerçekleştiğinde daha büyük karlara ulaşabiliriz arkadaşlar. Şimdi burada diğer kontrol edeceğimiz başka ne olarak bakalım. Dashboard inceleyecektik arkadaşlar. Şu anda sosyal medya olarak örnek veriyorum düşündüğümüzde nasıl bir sıralama yapılmış. Boğa, yani boğa demeyelim de balinalar sistemde mi değil mi onları bir kontrol edelim isterseniz. Pepe'nin şu andaki günlük grafikte volatilitesi nasıl, hacmi ne durumda, bunları incelemiş olalım. Hemen şöyle yine kısa dönem, yani yakın dönem için konuşacak olursak. Arkadaşlar şu anda balinalar sistemde balans durumunda, yani dengedeler. Yani şu an henüz tam anlamıyla içeride değiller. Tabi çıkış da yapabilirler ama görmüş olduğunuz üzere AI BUY sinyali var. Yani aslında alım seviyesinde şu anda tam olarak, hatta dediğim gibi biraz daha makul bir fiyatta bu seviyeden alım gerçekleştirmek mümkün. Hemen bakalım. Sosyal medyada konuşulan haberlere göre puanlama yaptığımızda muhteşem bir havanın devam ettiğini görmekteyiz. Hemen şöyle şurayı kapatalım. Bitcoin ile korelasyonuna bakıyoruz. 100 0,91 ile ilerliyor. Yani 1'e yaklaştıkça biz ne diyorduk? Bitcoin ile aynı şekilde hareket ediyor. Yani Bitcoin'in yukarı yönlü hareketinde söylemiş olduğumuz %41'lik bir seviyeye ulaşması o kadar da zor bir olay olmayacaktır diye düşünüyoruz. Arkasından volatilitesine bakıyoruz. Orta seviyeli diyebiliriz. 3.26. Biz 4 ve 4'ün üzerindekileri genellikle almış, tercih etmiş oluyoruz ama zaten çok yakın görünüyor. Ayrıyeten hacmini kontrol ettiğimizde de normal seviyede, ne düşük ne yüksek seviyede görünüyor. Bu da bizim için gayet olumlu bir sinyal. Yani düşüneceğimiz şöyle genel manada baktığımızda da örnek veriyorum. 15 dakika, 45 dakika ve 3 saatlik dilimde şu anda düşüş eğiliminde arkadaşlar. Ama günlük pozisyonumuza baktığımızda al sinyalimiz mevcut. Dolayısıyla biz buradan neyi çıkartabiliriz? Yakın zamanda Bitcoin'in yukarı yönlü ufak bir hareketinde 15, 45 ve 3 saatlik zaman dilimlerinde de yavaş yavaş bullish olacağını göstermekte. Bir haftalıkta da isterseniz baktığımızda nötr olarak görünüyor. Yani ne alış ne satış anlamında gözüküyor. Burada söylemek isteyeceklerim aslında Pepe için bunlar. Şu an <clears throat> meme coinler arasında hızlı şekilde hareket eden, güzel karlar veren ama dediğim gibi çıkmasını yani giriş yaptığımız gibi nereden çıkacağımızı da tahmin edebilirsek arkadaşlar güzel bir kar marjıyla sistemden çıkmış olabiliyoruz. Unutmayın, kar realizasyonu yapmaktan korkmayın. Cebinizde küçük diye düşünmeyin. Yani kar olarak baktığınızda doldurmanızı isterim arkadaşlar. Şu anda alım için derseniz AI BUY sinyaliyle biz bu kağıt için, bu sistem için, bu proje için alım koşullarındayız şu anda. Dediğim gibi makul bir seviyede. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Başka istemiş olduğunuz altcoin'leri de yorum kısmına belirtirseniz sizler için yorumlamaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın, esen kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.